Hayırlı Ramazanlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben bir zamandır balık farmı yapıyorum. Şöyle karbon oltamızın süresini göstereyim. beş gün geride bırakmışız. Kayıt dışında kastığım balıklar şu şekilde. Mahzendeki balıkları da aktaracağım. Balık eventinde kastığımız balıkları da oraya attım. Hani kayıt dışında ne kadar kastığımı görebilin diye. Mahzen hesabına event günü aktardığımız balıklar da şu şekilde. yetmiş iki tane de bu arada deniz kızı anahtarı san, pardon. Deniz kızı anahtarı toplamışız. on altı tane de mahzenden geldi. Şimdi bunları birleştireyim. Artık bir cam çekeceğiz ve piyasaya bakıp şöyle bir pazarımızı kurmaya başlayalım. Para akışı gerçekleşmeye başlasın ufak ufak. Markayla edinelim. yedi gün boyunca çok tatlı oldu. Evet, pazarı kurduk. Şu şekilde fiyatları var. Yani çok iyi bir getiri sağlayacak bize pazar. beş günlük farm için hiç fena değil. Daha altın balık sandıkları var. Onların da bir piyasasına bakayım. Eğer güzelse ona da bir pazar kuralım ama. Evet, altın balık sandığı pazarımızı da kurduk. Bu şekilde ortalar dokuz üç yüzden büyükleri de attım. Şöyle iki buçuk sırada büyük var. on beş buçuktan bakalım ne kadar bir getiri sağlayacak. Yangıda darphane hesabından aktardım. Son pazar kuruşumuzdan bu yana on altı on yedi işte bizim üzerimizdeki paraya ek olarak satış olmuş. Onu da aktardım, bakalım balıktan ne kadar bir getiri elde edeceğiz net olarak görmek için. Şu anlık siftah yok. Çok da bir süre geçmedi. Bir on dakika falan oluyor kuralı. Bakalım. Arkadaşlar bu arada kuramadığım balıklar da oldu. Yani bazı balıklar çok fazla ucuz kalmış. Fiyatı düşük kalmış. Ben bana göre en azından hani onları o fiyattan satmak yerine köşede durması yarın bir gün işimize yarar, daha mantıklı. Bir daha da herhalde onlara tutmam. Hani olta sallamam. Vakit kaybı olmaz. Hani bu yılanbaşı olsun, kral yengeci olsun. Aklıma gelen ot sazanı saldırı hızı veren keza. Onların fiyatları düşüktü. O yüzden pazara eklemedim. En kötü ihtimalle biz kullanırız. Ha, bir daha da bu balıklara dediğim gibi olta sallamam. Gereksiz vakit kaybı. Devam edelim. Arkadaşlar satıyoruz ama yedi buçuktan kurulmuş. Eğer gerçekse. Aa, gerçekmiş. Alalım bunları.
Doğru aldık değil mi? Evet. E güzel, bunları pazara ekleriz. Şöyle tekli kurulduğu için galiba arkadaş dikkat etmeden koydu. E güzel, bunlardan da küçük çaplı bir kar sağlarız tabii. Arkadaşlar kayıtta değildim. Şimdi açabildim. Programı kapatmıştım. Yerden topladığım kitapları şöyle göstermek isterim. Yani çöpçülük deyip geçmeyin. Gerçekten çok değerli eşyalar atılıyor yani. Ya tabii ki işe çıkmadım aslında, oltam varken çöpçülüğe çıkmadım ama denk gelmişken kaçırmak istemedim. Arkadaşlar bu arada ben biyoloğun görevini tamamladım. Ruh taşı kaldı yalnızca. Şimdi onu yapmaya gideceğim. Fakat bileziğim yok. altı yediye bıraktım. Şöyle göstermek isterim sizlere de. Kor görevimizi alalım. Depodan korumu da aldım. Üstüne biriksin. Bunu da öncesinde yapmıştık zaten. Eldiven yok. Çok yavaş geldiği için devam ettirmedim. Bugün de bir miktar şu, e, ruh taşından biriktirmek istiyorum açıkçası. Hani hem onu biriktirirken hem de kor görevimizi aradan çıkartmış oluruz. Evet, ilk taşımızı düşürdük. Biraz bunlardan biriktirelim bakalım. Sanırım seviyemiz itibariyle bu ejderha taşı düşmüyor olabilir. Togepi'de biriktireceğim bunları. Çok fena olmayan bir getiri sağlayacaktır bu da bizlere. Ek gelir en azından. Devam edelim. Ya düşmüyor demiştim ama düşüyormuş. Seviye farkı var biraz, ondan düşmez diye düşündüm ama. Gerçi yok mu seviye farkı da. <laughs> Bugün çok çuvalladım, kusura bakmayın. Ben daha düşük diye biliyordum buradaki canavarlar. Devam edelim. Evet, ikinciyi de düşürdük. Ben devam edeyim. Bakalım ne kadar toplayabileceğiz. Bir siyah yaprak hançeri çıktı bakalım. dört ortalama. Arkadaşlar şöyle bir zırh çıktı. bin E P. Yani çok değerli mi de bilmiyorum ama yine bir getirisi olur bizlere. Güzel, devam. Arkadaşlar zaten seviye kasmamız lazım. Şunları beraber açalım. Pazardan almıştık yedi buçuk hemen. Bakalım bir kahramanlık madalyası çıkarsa bugün belki elliye taşıyabiliriz karakterimize. Saldırı iksiri. Kötü bir açılım oldu. Zam fasulye belki amorti edebilir ama fena değil. Evet, son anda döndük. Evet, an itibariyle sona geldik. yirmi beş tane kastık. Bayağı uzun bir süreçti bu arada. Bir iki saate yakın sürdü sanırım. Tecrübe yüzüğü falan takmıştım, o bitti. E T P çok kasamadık. Yani beş tane üzerimde olan korum vardı. Bir tane geldi ekstradan.
Burası da boş. Böyle bunu satmayı deneriz. Satılmazsa da satılır ya. Satılır, problem olmaz. Şimdi ufaktan kasılmaya gidelim. Bir kırk seviye olalım ki bir sonraki biyoloğu da ilerletebilelim. Bu arada az önce söylemeyi unutmuş olabilirim. Kusura bakmayın. yirmi beş tane satmak üzere kastım. Birer tane de görevlerimiz için hem tahribata hem T O G P'ye kasıldı. Yani pazar için yalnızca oraya boş ver ya burayı. Evet, ödülümüzü de alalım. Hay Allah. Evet, ödülümüzü de alalım. Onda hareket hızı verdi bizlere. Evet. Güzel oldu. Bunu da satmayı deneriz. Satılmazsa açarız. Evet arkadaşlar, pazarları kontrol etmek için geldim. Mahzen hesabımız komple satılmış. Bütün balık sandıkları. Darphanede de fena değil. Yine bir şeyler gitmiş. Bakalım bir mahzen pazarını tekrardan kuralım. Üzerimdeki fazla eşyaları depo hesabına aktardım. Şimdi pazar kurmaya geçelim. Arkadaşlar dört yüz kırk M para olmuş. Çok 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 iyi. Yani bizim bütün masrafımız çıktı ve daha sandıklar var. Hani yetiştiremediğim, oynayamadığım da var. Yani bayağı bir getiri elde ettik şimdiden ve etmeye de devam edeceğiz. Bakalım bizim için dönüm noktası olacak gibi gözüküyor. Evet, pazarı kurdum tekrardan. Küçükler için fiyat böyle, ortalar için de fiyat böyle. Tamamı pazarda son sandıklarımız. Zem fasulyesinin de fiyatı bayağı iyiymiş yani. yedi buçuktan aldık zannedersem tanesini sandıkların. on beş. Yani çıkarttı, kâra bile soktu aslında. Bu sandıkların parasını çıkarttı. Diğer çıkarttıklarımız cebimize kâr kaldı. Güzel yerde ha, hepsi çivit kurt ruhu değilmiş. Birisi çivit kurt ruhu B K'lar attı. Bunları da bir, gerçi depo hesabımız yok. Depoya bir şeye aktarayım ben. Kasılmaya gidelim. Evet, yerimiz yok diye aktarmayı düşündüm ama gerek yok. Şimdi burada kalabilir. Burası bize yeter. Bir tecrübe yüzüğü alalım hemen. on ikisi on M'den tecrübe yüzüğü alıyoruz. Evet, bölgede şimdilik başladık bakalım. Togepi'yi de kasıyoruz aynı zamanda. Bakalım ne kadar sürecek kırk seviye olmamız. Arkadaşlar siyah orkların neredeyse tamamı dolu. Hani okçular, kasılanlar. Yer bulamadım. Ben de mistiklere geldim. Ee, can gidiyordu. Rüzgar olmadığı için. Bilezik de malum altı yedide. Zırhımızı taktım. Şu an rahat bir şekilde dayanıyor. Artık yavaş yavaş. Hani kırk olsa iki hesapta yeter zaten. Diyalog geçirene kadar. Evet, biyoloğun yanına geldim. İlk lanet kitabını da beraber verelim.
Çok güzel, on beş tane istiyormuş. Zaten arttırmamız gerekecek. Envanter dağınıklığı için kusura bakmayın. Şu anda iki hesabım da pazarda olduğu için ben bunları aktaramadım. Müsait bir zamanda aktarım gerçekleştireceğiz. Bunları da pazara ekleriz tabii ki. Bu arada kırk seviyeye ulaştık. Sonunda ruh vuruşunu da master seviyesine getirebildim. Bayağı bir zorladı bu. Cam olmasaydı vay halimize. Arkadaşlar şöyle bir zırh buldum. on beş ateş. Biraz çıtarından bir S T R E P absorbe var. Bunu çekelim. Ona çevirdim parayı zaten. Aldık mı? Aldık. Hayırlı uğurlu olsun bizlere. Kaptı işimizi fazla fazla görecektir. Arkadaşlar şuraya da bir miğfer buldum. yetmiş beş M artı beş seviye beş efsun on beş ateşi var ama güzel yani, emsallerine bakıldığı zaman uygun da fiyat. Bunu da çekiyorum. Düşük levellerin hani bu bir, yirmi bir, kırk bir kasklar on beş ateş üç won'dan başlıyor. Çok absürt bir rakam. Bakalım ben kasılmaya çalışırım altmışa kadar. Hani pelerinsiz bir şekilde kasılmayı denerim. Güçlü bedenin de faydalarından yararlanarak. Olursa olur, olmazsa yani o kadar vereceğimiz parayla artık ya bir kostüm çekeriz ya da biz çarı attırırız altmış seviyeye kaskı kullanabilmek adına. Bakalım ilerleyen aşamalarda daha da netleşir. Kaskımız da hazır. Zırhımız da hazır. Hayırlı uğurlu olsun. Bir eksiğimiz zannedersem kalmadı. Ve sersemlikli bir düşük level kalkan bakalım hemen. Şöyle de bir miğfer buldum. Artı beş seviye sersem. elli yedi defans işimizi fazlasıyla görecektir on beş M. İyi, piyasası da böyle zaten. Kontrol ettim. Dursun, hemen hemen tamam sayılırız. Zaten seri bir şekilde atmayacağım karakteri. Bahsetmiştim. Öncesinde bir biyolog vermemiz lazım. Ne bakalım, yavaş yavaş halledeceğiz. Şimdilik karbon oltamız var. Aceleye gerek yok. Pazarlarımız bittikten sonra şunları aktarıp, itemleri aktarıp tekrardan balık farmına çıkacağım. Arkadaşlar ilk ruh vuruşu B K'mızı beraber okuyalım bakalım. Şans getirsin diyecektim ama olmadı. Bir tık deniz kızı sandığı edindim. Anahtarlar da bizim kastıklarımız. Pazardan çektim kendi pazarımdan. Deneyelim bakalım neler çıkartabileceğiz.
Bayağı kötü gidiyoruz. Boş çıktığı zamanlar yang atıyorum. Bayağı kötü bir açılım oldu. En azından bir daha neyle kumar oynamamamız gerektiğini öğrendik. Deniz kızı sandığı hayatta almam herhalde. Nilen pehlivan güreşe doymaz diyerek bir de Nemere sandığı çektim. Parayı sıfırladık. Pazarda satış var. Güzel. Yani paramız bu hesapta olmasa da var. O yüzden sıkıntı değil. Bir şansımızı deneyelim. Bugüne kadar içimizde kalanlara bir atalım. Keşke içimizde kalsaymış. Alsın, devam edelim. Elbet bir gün bize de şans güler. İnsan bir kere batmaya görsün. Yani uslanmak bilmiyor. Bir de Razador sandığı edindim. Parayı iyice dibini gördük. Bugün bir suyunu çekelim. İtemlerimiz hazır. Köşede de paramız var. Milyon tecrübe. Fena değil aslında. Ama tabii. Yani bugün demek ki boşuna zorladık. Başka zaman deneriz şansımızı. Arkadaşlar şöyle bir şeyle karşılaştım. Yani biz mi ucuzdan sattık zamanında anlamadım ama deneyelim bakalım satmayı. Bir tane var elimde. Yerden aldım az evvel. Bakalım gidecek mi?
Evet, bir günü daha geride bıraktık. Mahzen hesabımızda sandıkların çoğu satıldı. Şunlar kaldı yalnızca. Parasını da aldım iki yüz kırk M. İkinci partın parası tabii, ilk partı almıştık. Ha, birkaç parça şu itemlere ekledim. Kastığımız ruh taşları yedi buçuktan attım. Bakalım satılırsa fena olmayan bir getiri sağlar. Aynı zamanda da Darphane'de de bayağı bir satış olmuş. Kalanlar yalnızca bunlar. Onun parasını aktarmadım. Çok pardon. Onun parasını aktarmadım. Yani toplu bir şekilde aktarmayı düşünüyorum. Tam olarak balıktan ne kadar kazandığımızı görmüş oluruz. Sandıklardan da bir altı won kadar, altı won kadar geldi zannedersem. Evet, bileziğimize de bonus eklenmiş. Beraber bakalım. Yani boş kalmadı en azından.
Yeni zırhımızı gönderelim bakalım. Bu sefer de bakalım güzel bir şey yakalayabilecek miyiz? Son balık sandıklarımızın da satışı tamamlanmış. Birkaç parça item de sattık aynı zamanda. yetmiş dört emlik bir getiri var. Aynı zamanda parayı hiç ettim. Ee, biyolog itemlerini önden halletmek istedim. Bazıları çok ucuzdu. Özellikle şu Tugis onlusunu iki buçuk M'den mi ne aldım, tanesi iki yüz elli K'ya geliyor. Uzun uzun göstermek istemedim vakitten almaması açısından. Burayı da alalım. Elimizin altında bulunsun bunlar. Bir parça da lanet kitabı aldım. Elimde vardı zaten. Bir miktar daha eklemiş olduk. Ayrıca istiridyeyi de bir M'den görüp de çektim. iki yüz tane, yani bir tane beyaz inci çıksa yeter. Artı basma olarak değerlendiririz. Baktık ki işimize yaramıyor bir yerden sonra açarız. Evet, kapanışa geçelim ufaktan. Arkadaşlar bu videoyu ben çekeli bayağı bir oldu. Yani ayın yirmi üçünde bu videoyu yüklemem gerekiyordu. Birkaç kişiyle konuştum, sohbet muhabbet ettik. Ya bana savaşçıyla çok zorlanacağımı, Sura oynamam gerektiğini söylediler. Ben videolarımda da fikir almak istiyordum açıkçası. Hani videodan olmadı da oyunda balık tutarken denk geldim. Birkaç arkadaşla muhabbet ettim. Onlar hani Sura oynamam gerektiğini, daha iyi olacağını söylediler. Birkaç yüksek levele de sordum. Nasıl olur, nasıl biter? Sura iyidir dediler. Savaşçıyla çok zorlanırsın sıfırdan. Ben de tahribatı artık bırakmaya karar verdim. Seri sıfırdan başlangıç serisiydi. Artık ismi değişecek. Tekrardan videolar gelmeye devam edecek. Zaten yani sadece Metin iki videoları değil, farklı videolar da atarım diye düşünüyorum ama şu an öyle bir çalışma durumum yok o konuda. Artık ilerleyen dönemde bakarız. Daha önceki videolarımda bahsettim mi bilmiyorum. Benim seksen iki level bir Sura'm vardı. Ha, onunla devam edeceğim. Sıfırdan başlatmak yerine işte ona beceri kitaplarını falan ayarladım envanterine. Benim en büyük yanlışım yani üçüncü envanteri açtım. üçüncü envanteri açtıktan sonra bu fikirler geldi. Bir miktar parayı da boşa harcamış gibi olduk ama bu hesaptan da balık tutarız. En azından rahat bir envanterimiz var veya depo olarak kullanırız. Belki ileride kasarız. Yani zırh, ateşli zırh aldık. Bunu satmam herhalde. Ben item tutmayı seviyorum elimde. İhtiyaç olduğu zaman bulamıyorsun. Tabii ki hani iki won'u aldık. Belki üç dört won'a atarım. Pazara giderse gider, gitmezse sağlık olsun bekler. Bizde durur. O şekilde.
Şimdilik planlarım böyle. Yani bu karar değişikliğinden dolayı YouTube'u da acaba dedim bıraksam mı? Yani sonuçta sıfırdan diye başladık ama hayır, serinin adını değiştirip tekrardan Metin iki serüvenine devam ederiz. Sonuçta oyun sonunda değil, yine başlarındayız. Yani alt üstü seksen iki level bir çar. Yani şampiyon değil, bir şey değil. O hesabı da göstermek isterim. Evet, Sura da bu şekilde. Ya, kendi zehir kılıcı vardı. Ee, dört won'dan sattım. otuz dört ortalama. Dandik bir zehir kılıcı vardı. Onu sattım. altı won'a böyle bir şey aldım. iki won fark verip hani sürgünde işimize yarar diye. Onun harici envanteri B K'larla doldurdum. Biyolog okutuyorum şu anda. Skill'leri de bu şekilde. M üç, M yedi, M beş. Biyoloğumuz da şu anda şeytan hatırasında on bir tane vermişiz. Yavaş yavaş ilerleteceğiz. Ya umarım hani seyir zevkinizi etkileyecek kötü bir sebebiyet vermez bu durum. Öyle bir şey olduysa tekrar kusura bakmayın. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.